Yusuf Kıssası. Yazan Kul Ali. 2. Bölüm. Yusuf Kuyusu'nun sıfatları. O kuyu geçmişten kalmıştı. Orada onu kafir at kazımıştı. Dibi derin, suyu acımtıraktı. Onun suyunu hiç kimse içmez artık. Gitgide onun suyu üste çıkmış. Yılan çıyan oraya dolmuş. Haşeratların toplandığı türlü yerde pek çok çeşit haşeratlar yaşar artık. O zaman bir zahit kişi ortaya çıkmış. Okuyup kitap Yusuf'un vasfını önceden öğrenmiş. Öğrendiklerini insanlara anlatmış. Duyduklarına hayran kalmışlar artık. Bir gün Zahit bu konuyu açıkça öğrendi. Dua edip Rabbinden o yardım istedi. Yusuf'u bir görmeye çok ümit etti. Onun için uzun ömür diler artık. Ömür boyu böyle dilek diledi o. Bu dileği Zahit'in oldu kabul. Allah ona ömür verdi çok bol. Onun adına Yahuza diyorlar artık. Allah onu vahye ilhama yöneltti. Adın kuyusuna sen in dedi. Yusuf'un yüzünü o kuyuda sen gör, o gelene kadar orada sen bekle der artık. İndi baktı Zahit at kuyusuna. Aralıksız secde etti yaratıcısına. Dua edip yalvardı o gece gündüz ona. Bütün isteği Yusuf'u görmek artık. Yediği her gün birer meyveydi. Bir tarafında nurdan kandil yanardı. O şekilde yaşayıp 1200 yaşına geldi. Sonra gelip Yusuf'u görür o. Onlar Yusuf'un beline ip taktılar. Kendi içlerinde ateş yaktılar. O kuyuya indirmeye çalıştılar. Yusuf yalvarsa hepsi onu azarlar artık. Yusuf der hiç kötü iş yapmışlığım yok. Bunun benzeri rüya görmüşlüğüm yok. Ondan sonra da ayıp şey yapmışlığım yok. Öyle diyerek o biçare yalvarır artık. Onlar Yusuf'un yakınmasına bakmadılar. Yalvarmasına itibar etmediler. Yehuda'nın öğütlerine de bakmadılar. Hepsinin öfkeleri artar artık. Yusuf'u onlar sürüklediler. At kuyusunun yanına getirdiler. Gözünden akan kanlı yaşı çok gördüler. Kardeşlerin buna gücü yetmez artık. Yusuf dedi, bunun gibi işi siz yapmayın. Şeytanın sözünü dinleyip boyun eğmeyin. Kıyafetsiz ve çırılçıplak bırakmayın. Baba hakkını, kardeş merhametini koruyun artık. Ölürsem dedi Yusuf, bana kefen gerek. Artık bana kefen olsun bu gömlek.
Olup onlar duygusuz katı yürek, o gömleğe saldırırlar yırtarak artık. Onlar der bu sözlerini bize söyleme. Bizden şefkat göstermemize ümit etme. Güneş, ay ve 11 yıldız duruyor gökte. İşte onlar yardım etsin derler artık. Beline bir ipi de bağladılar. Yusuf'u o dar kuyuya indirdiler. Şefkat göstermeyip yüz çevirdiler. Orakla biri ipi keser artık. Yusuf dedi, ey Rabbim, yüce Tanrım, biçarelerin ümidisin sen, bağışlayan Allah'ım. Hiç ümidim kalmadı bu kardeşlerden. Bugün bana sen yardım et artık. Bunu duyarak kardeşleri ağladılar. Toplanıp Allah'a bakarak inlediler. Münacatlar okuya okuya yalvardılar. Ey Allah'ım, yardım senden dediler. Düşkünlerin yardımcısı esirgeyen Rabbim, fazlasıyla Cebrail'e etti yardım. Ey Cebrail, Yusuf'a ver kuvvet derman. Peygamberlik sevincini göster artık. Meleklere tabi ol, büyük muhbir. Tanrı ona hediye etmiş büyük kudret. Geldi Yusuf'un o zaman. Yusuf suya düşünce o tutar artık. O Cebrail dedi, Sıddık Yusuf sana. Rabbim övgü ve selam gönderdi. Peygamberlik de dedi, onu kutla. Peygamberliğin mübarek olsun artık. Yusuf'un yanına Cebrail'in gelmesiyle, onun Cebrail olduğunu bilmesiyle, Allah'ın övgü ve selamını almasıyla yüce gönlü mutlulukla doldu artık. O kuyunun dibinde bir taş vardı. Taşı Cebrail o şekilde yukarı kaldırdı. Taş batmadan su yüzünde yüzdü. Yusuf gidip taşın üstüne çıkar artık. Yusuf'a taş ipekten de yumuşak oldu. Hak Teâlâ ona o şekilde yardım etti. Kuyunun içi Yusuf'un nuruyla doldu. O ışık büsbütün parlayıp dışarı çıkar artık. Cebrail'e Allah'tan emir geldi. O orada cennete doğru gitti. Cennetten o yiyecek ve kıyafet alıp geldi. Giysi giyip Yusuf yemek yer artık. Hülle giydi, yiyip içti, şükretti. Yüzü 100.000 çeşit nurla doldu. Cebrail'in nuru o nura eklendi. Nur sızıp yerden göğe yükselir artık. Orada Zahid yerinden kalktı. Yusuf'un yüzünü o gözüyle gördü. Çok uzun yıllar gökten murat ulaştı. Görüşüp Allah'a o şükreder artık. Zahid dedi, ey Yusuf, sen endişelenme. Kardeşlerinden sen yüreğini ayırma. Onlara sen hiç beddua etme. Yusuf ona durumlarını sorar artık. Zahid dedi, kitapta ben vasfını gördüm. Görür görmez yüzüne aşık oldum. 1200 yıl boyunca dua ettim. Bu muradım bugün gerçekleşti artık. Yusuf'a o zahid pek çok öğüt verdi. Yusuf onun öğütlerini kabul etti. O zaman o zahide ecel geldi. Yusuf onun çok hasretini çeker artık.
Cebrail'e Yüce Allah emir verdi. Git Yusuf'un yanına tekrar dedi. Öğütle ve selameti ulaştır. Yüreğinden gam kederini akıtsın artık. Kuyudan o çıkarıldığında satılacak. Türlü ayıplara rastlayacak. Orada tekrar zindana o atılacak. Hepsini de ben öyle yapıyorum artık. Ondan sonra belalardan kurtarıyorum ve babasıyla onu kavuşturuyorum. Devletini ve malını mülkünü ben artırıyorum. Taç ve taht sultanlık veriyorum artık. Kıskananlar ona hizmet edecek. Huri olacak ve itaat edecek. İmrenecek, hasrete düşecekler. Yusuf huzur bulur, onlar ağlar artık. Cebrail Yusuf'un yanına tekrar geldi. O durumları Allah'ın selamını iletti. Durumu anlayıp Yusuf rahmetler bildirdi. Kazalara rıza gösterir artık. İkinci bölümün sonu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir. Daha farklı içerikler görmek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.